Of, ayaklarım şişmiş ya. Çok acıyor, mahvoldum.
E, çok yorulduk ama.
Ya
Ama yine hiç
Aa, bugün çok
alışıksınız, alışıksınız hadi ya.
acıkmazsın ama.
acil, çok yoğundu bugün ama acil ana baba günüydü.
Aşk olsun. Yani hepinize aşk olsun.
Ne oldu be?
Ne oldu ya?
Ne oldu Müjgan, bir terslik mi var?
Ay var Gül Hanım, var. Şu Adana'nıza geleli yani bir ay oldu neredeyse. Hiçbiriniz de demiyorsunuz ki Müjgancığım bizim kebabımız çok güzeldir. Şalgam suyumuz var, içer misin?
Ay ya.
Seni alıp götürelim. Yok.
<laughs> Ben de bir şey oldu sandım.
Ee, haklı ama.
Doğru söylüyor. Götürmemiz lazımdı.
Doğru.
Seven.
Canımsın.
Ee ne duruyorsunuz? Hadi gidelim o zaman.
Ha gidelim vallahi.
Ay yapmayın Aykut Bey ya. Bakın akşam akşam beni günaha sokacaksınız. Zaten açlıktan elim ayağım titriyor.
İnci yapma lütfen.
Vallahi ben gelemem.
Ya oyun bozanlık yapma Gül, gel işte.
Bekara hava hoş. Hayır yani evinizde yemek bekleyeniniz falan yok değil mi? Hadi gidin de benimle yerime de yiyin. Afiyet olsun size. Görüşürüz. Hadi.
Görüşürüz.
İyi hadi iyi bak kendine, tamam mı?
Sağ ol.
Ee, hadi.
Hadi çıkalım.
Beyim, sen yoruldun. Dinlen artık. Bak hiç halin kalmadı.
Yok İsmail, iyiyim ben. Hadi devam edelim.
Hadi evlat hadi. Yeter artık. Bitti, bir şey kalmadı. Hadi yürü gidelim.
Şu depoları da yıkayalım baba, öyle gideriz.
Evlat deponun başında da sen mi duracaksın? Bırak hadi gidelim. Bak bak bak. Şu suratının haline bak. Gören de Karadeniz'de gemilerin battı sanacak.
E batmasın baba. Görmüyor musun şunu? Beş ton ya çıktı ya çıkmadı.
Öyle düşünmeyeceksin. Beş ton pamuğu kurtardık diye düşüneceksin.
Ne kadar iyimsersin. Ben Alaaddin Bey'le yüz ton pamuk için imza attım.
Evlat insanlık hali, hayat. Neydi? Aklımıza gelmeyen şeyler başımıza gelince hayat oluyordu. Ne yapalım?
Baba bu insanlık hali falan değil. Sel basar bir şey olur benim başım üstüne. Bu kötülük. Bu demir yaman kötülüğü.
Bak, hayat geriye doğru anlaşılır, ileriye doğru yaşanır. Olan biteni değiştirebilir misin? Değiştiremezsin. Olmuşa ölmüşe çare yok. İleriye bakacaksın. Geriye bakmak yok. Hadi şimdi gidelim bak benim canım yemek çekti, kebap çekti, şalgam çekti. Hadi yürü gidelim yemek yiyelim hadi.
Peki ben Alaaddin Bey'in yüzüne nasıl bakacağım baba? Hadi Alaaddin Bey'i geç. Ben İstanbul'da herhangi bir tüccara nasıl mal satacağım? Bana söyler misin bunu?
Yeni bir şey söyle evlat. Olana değil, olacağa bak. Hem sen bana iddia kaybetmedin mi? Ha? Sen borcunu ödemeyen bir adam mısın? Hadi gidelim borcunu öde. Allah Allah. Hadi.
Evlat dur, dur evlat dur, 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 dur.
Kesin dur. Ne parmağı var.
Var, var ama dur sen, dur. Dur evlat dur dedim sana, dur. Ne yapacaksın? Buna vurup elini mi kirleteceksin? Değer mi buna iki çift yumruk atmaya? Dünya malı için bu kıl kuyruğu vurmaya değer mi?
Baksana baba nasıl gülüyor.
Gülsün. Son gülen iyi güler. Biz bir güleriz, dünya gülüşümüz kadar temiz olur. Yaralısın evlat. Yaralı. Yaranı gösterme. Bu çakallar kan kokusuna gelir. Yaranı içinde tut.
Var ya efsane olacak, efsane. Sana bir şey söyleyeyim mi? Burasını gerçekten
Öyle bir şey değil ya.
E hadi bakalım Adanalı, çağır garsonu.
Hoş geldiniz doktor bey.
Hoş bulduk Salim. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor doktor bey, bildiğiniz gibi.
Doktor Müjgan Hanım hastanemize yeni tayin oldu. Adana'da ilk defa kebap yiyecek Salim, ona göre. Sen bizim masayı şöyle güzelce bir donat, tamam mı?
Hay hay doktor bey. Kebaplar acılı mı olsun?
Müjgan?
Hı. Acılı olsun, acılı olsun.
Yalnız bu İstanbul'un acısına benzemez söyleyeyim, böyle gözünüzden yaş getirir.
Ama bir şey olmaz, ben alışkınım.
İyi, bizden günah gitti o zaman. Hadi.
Ee, nasıl buldunuz mekanı?
İyi, güzel.
Siz bir de kebaplarını yiyin. Acayip keyif alacaksınız.
Evvela şöyle bir ciğer kebap lavaşın arasına bol soğanlı, sonra da bir Adana. Çok acıktım bugün evlat, çok. Sen nereye gidiyorsun? Oradan gidilmiyor ki kebapçı oğlum.
Kebapçıya gitmiyoruz baba.
He, şehir kulübüne mi gidiyorsun? Eğer bir yanlış yapmaya niyetin varsa söyleseydin de önden önlem alsaydım ben.
Öyle bir şey yapmaya niyetim yok baba. Müsterih ol. Hem sen demedin mi yaranı gösterme diye?
Şunu uzatır mısın?
Aa, bir dakika.
Maşallah doktor hanım, siz de acı macı dinlemediniz yani.
Ben size diyorum alışkınım diye inanmıyorsunuz.
İyi. Sen şunu da bir iç de görelim bakalım.
Ne varmış ki bunda?
İç iç. Ne oldu doktor hanım?
Çok kötüsünüz. Ya ne soracağım? Ee, şu pamuk fabrikasının sahibini tanıyor musunuz? Ee, hani benim geçen sağlık taramasına gittiğim Cihan Pamuk.
Kör Mustafa diye biriydi sanırım, değil mi?
Yok. Satılığa çıkardı o. Ali Rahmet Fekeli almış diye duydum. Fekeli buralıdır. Babamla da tanışırlar. Babam çok sever onu.
Ha, e, o mu yani sahibi? Yılmaz Bey değil mi?
Bilmiyorum. Yani ortağı falan herhalde Yılmaz.
Ya bu Fekeli hapiste değil miydi?
Aflı çıktı o.
Niye girmişti ki?
Ne bileyim ben. Yani ben küçüktüm o hapse girdiğinde.
Hmm.
Hadi.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.